Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız abone olun falan demeyeceğim bugün. Bu videom benim e, eski videolarım gibi olacak. Yani ilk başta çektiğim videolar gibi çekeceğim bu videoyu. Bugün aslında biraz moralim bozuk. <laughs> Sıkıldım, yoruldum. Ee, şöyle ki ben kanalı açtığımdan beri farklı şeyler deniyorum. Farklı şeyler yapmaya çalışıyorum. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Birçok şeyi de yeni öğrendim video yapma konusunda. Ancak şöyle ki yaptığım her şeyi böyle hani bir video hazırlıyorsunuz. Mesela araştırıyorsun, metin hazırlıyorsun, videoyu editliyorsun. Ondan sonra işte farklı şeyler deniyorsun. Ses koyuyorsun, işte farklı stok videolar koyuyorsun içerisine. Atıyorsun ve şöyle yorumlar geliyor. <laughs> Ses çok kısık ya. Yalnız sen şurada şu ismi yanlış söyledin. <laughs> Ses efekti olmasaydı keşke. Çünkü ben bunu podcast gibi dinliyorum. Ama bu podcast değil. Ee, hevesim kaçtı. Ee, haftada üç video atıyorum. Haftada üç video atmak gerçekten hiç kolay bir şey değil. Tamam, bu benim tercihim. Atmayabilirim de. Haftada bir de atabilirim. Ayda bir de atabilirim. Arka arkaya üç video çekiyorum. Ve bunların tabii ki metinlerini hazırlıyorum, editliyorum. Arka arkaya çekiyorum. Çünkü vaktim bunu gerektiriyor. Hatta şöyle bir yorum da almıştım birinden. Şey demiş, e, videolarda çok fazla kesmişsin videoları. Sanırım ezberin kötü. Hayır, ezberim kötü değil. Aksine çok iyidir. Yalnız çok uzun süre konuşamıyorum. Çünkü guatrım var ve boğazımda iki tane nodül var. O yüzden çok fazla konuştuğum zaman boğaz ağrısı çekiyorum ve öksürük tutuyor. Bu yüzden de kısa kısa konuşup ekliyorum videoları birbirine. Ezberim kötü değil. Ee, bu tarz içerikler çeken arkadaşların videolarına da bakıyorum. Acaba diyorum farklı neler yapmışlar. Ee, onlar şu an tabii belli bir aboneye sahipler ve belli kitleye sahipler. İlk videolarına falan da baktım. Acaba nasıl başlamışlar diye. <laughs> Yani ben de boş bir duvarın önüne geçip size burada bir şeyler anlatıp gidebilirim. Haftada bir video atarım, ayda bir video atarım. Ee, bunu yapmamayı tercih ettim. Daha fazla video atmayı tercih ettim. Daha fazla bir şeyler üretmeyi, farklı şeyler yapmayı denedim. Ee, yani arka planım, kullandığım müzikler, ses tonum, mimiklerim, birçok konuda olumsuz eleştiri de alıyorum. Almaya da devam ediyorum hatta. Ee, Yani hiç kimse mükemmel şekilde başlamamış bu işe. Benden de mükemmel olmamı beklemeyin açıkçası. Çünkü kimse mükemmel değildir. Ben de bu şekilde başladım. Daha sonra farklı şeyler denedim. Ama dediğim gibi hevesim kaçtı. Yani bundan sonra video çekmeye devam eder miyim? Etmem demiyorum. Ederim de demiyorum. Şu an karışık ruh hali içerisindeyim, <laughs> bilmiyorum. Ee, çok fazla e, önerileri ciddiye aldım. Evet, insanları dinlemeyi seviyorum. Önerilere, e, yani önerilen şeyleri yapmayı tercih ediyorum. Fakat bu durum şöyle bir hal aldı. Her şeyi yapayım derken kafam çorba oldu ve e, hala olumsuz <laughs> eleştiriler var. Yapmaya çalıştığım halde bütün her şeyi. E, bunlar illaki olacak. Her zaman olacak. Biliyorum, bunun farkındayım. Yalnız e, ben dedim ki ya bu kadar karışıklık bana fazla. Ben yine kendimi resetledim ve fabrika ayarlarına geri döndüm. İlk başta nasıl başladıysam o şekilde devam etmeyi tercih ettim. Edeceğim bundan sonra da. Aslında bir abonemden şöyle bir mesaj aldım. Ee, hangi günde hatırlamıyorum. Perşembe ya da Cuma günü olması lazım. O mesajdan sonra gerçekten aydınlanma <laughs> yaşadım diyebilirim. <clears throat> Bana şey yazmış. E, videoların altındaki yorumları okuyorum. Arzu Hanım, neden herkesin istediği şeyi yapmaya çalışıyorsunuz? Kimseye yetemezsiniz. Kimseyi memnun edemezsiniz. Sizin zaten bir tarzınız var. Kendi bildiğinizi yapın. Gerçekten ondan sonra düşündüm. Gittim videolarımın altındaki yorumları tekrar tekrar okudum. Kendi cevaplarımı okudum. Gerçekten haklıydı. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Biliyordur o kim olduğunu. Ya bunların yanı sıra çok güzel mesajlar alıyorum. Cuma günüydü sanırım, yine en son bir anne ve oğuldan harika mesaj aldım. <laughs> O kadar tatlılardı ki buradan kendilerine sevgilerimi gönderiyorum. Ee, gerçekten harika yorumlar alıyorum. Harika mesajlar alıyorum. İnanılmaz güzel insanlar var. İnanılmaz güzel kalpli insanlar var. Ve onlara içtenlikle teşekkür ediyorum. Beni destekledikleri için, böyle abonelere, böyle destekçilere sahip olduğum için gurur duyuyorum. Ee, hala iyi insanlar var, bunun farkındayım. Çok uzatmayayım ya. Ben geçeyim konumuza. Videolarım teşvik değil, tedbir ve uyarı amaçlıdır. Bugün sizlere bahsedeceğim kişi JERRY BRUDOS.
Sizce insanlar neden suç işler? O insanları suç işlemeye yönelten nedenler nelerdir? Adil olmayan sınıflandırılmalardan dolayı tatminsizlik ve bunalım insanları suça yönlendiriyor mu? İnsanları suça iten toplumsal tabular mı? Yaşam şartlarının düşük olması, bilinçsizlik, İnsanın doğuştan suça meyilli olması söz konusu olabilir mi? Ya da suç işlemek genetik mi? JERRY BRUDOS doğduğundan beri annesinin onu istememesi ve aşağılamasından dolayı bu yolu seçmiş olabilir miydi? JERRY BRUDOS otuz bir Ocak bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Webster, Güney Dakota'da dünyaya gelmiştir. Jerry, Ellen ve Henry'nin ikinci çocukları olarak dünyaya geldi. Ellen'ın bu gebeliği aslında plansız bir gebelikti ve, e, bu yüzden çok fazla ikinci çocuğa sıcak bakmıyordu aslında. Ama hamilelikten sonra bu çocuğun kız olmasını çok istedi. Çünkü ilk çocuğu erkekti. Yalnız ikinci çocukta erkek doğunca Ellen gerçekten büyük hayal kırıklığına uğradı ve çok fazla mutsuz oldu. Ellen Jerry'e karşı çok fazla olumsuz davranışlar gösteriyordu. Sürekli onu aşağılıyordu, fiziksel ve duygusal olarak çok fazla şiddet gösteriyordu. Ancak abisine ise gayet olumlu ve yapıcı bir insandı. Jerry beş yaşındayken annesinin topuklu ayakkabılarıyla oynamaya başladı. Ve Jerry'de kadın topuklu ayakkabılarına karşı bir saplantı oluşmaya başlamıştı. Bir gün bir hurdalıkta yine kadın topuklu ayakkabıları bulup eve getirdi. Annesi bunu gördüğü zaman onun çok kötü bir çocuk olduğunu söyleyip ona şiddet uyguladı ve ayakkabıları da elinden alıp yaktı. Bu olay Jerry'nin kadın topuklu ayakkabılarına daha da saplantılı hale gelmesine sebep olacaktı. İlkokul birinci sınıfa giderken öğretmeninin topuklu ayakkabılarını çalmaya çalıştı. İlerleyen zamanlarda Jerry'de kadın iç çamaşırlarına karşı da bir saplantı oluşmaya başladı. Komşularının evine girip oralardan iç çamaşırı ve topuklu ayakkabı çalıyordu. Gençlik yıllarının bir kısmı psikoterapi ve psikiyatri hastanelerinde geçmiş. Ancak Jerry hala küçük bir çocuk olduğu için onun büyüdüğü zaman bu saplantılardan kurtulacağını düşünmüş doktorlar. Jerry zaman geçtikçe yolda gördüğü kadınları, özellikle topuklu ayakkabı giyen kadınları takip etmeye başlamış. Ve ıssız bir yere geldiklerinde de onlara saldırıp boğmaya çalışıyor ve topuklu ayakkabılarını alarak oradan kaçıyormuş. Jerry on yedi yaşındayken bir tane kadını kaçırıp dövmekten dolayı tutuklanmış ve bu tutuklama sonucunda Oregon Eyalet Hapishanesi'nde psikiyatri bölümünde tedavi görmeye başlamış. dokuz ay boyunca gördüğü tedavide kadınlara olan nefretinin annesiyle olan bağlantısı ortaya çıkmış. Bu tedaviler sonucunda Jerry'e şizofren teşhisi konulmuş.
Jerry bin dokuz yüz elli yedi yılında liseden mezun oluyor ve daha sonra da elektrik teknisyeni oluyor. Jerry on yedi yaşında Darcy ile evlendi ve bu evlilikten iki tane de çocuğu oldu. Fakat Jerry'nin saplantıları gün geçtikçe artmaya başlamıştı. Jerry Darcy'ye evi temizlerken ayağında sadece topuklu ayakkabıların olmasını istiyordu. Yani çıplak bir şekilde evi temizlemesini istiyordu ve karısının da uygunsuz resimlerini çekiyordu. yirmi altı Ocak bin dokuz yüz altmış sekiz tarihinde Jerry'nin ailesiyle yaşadığı evin kapısı çalındı. Kapıya gelen on dokuz yaşındaki Linda Slawson bir ansiklopedi pazarlayıcısıydı. Jerry kızı içeriye çekmek için ansiklopedilerle ilgilendiğini, ilgili olduğunu falan söyledi ve kızdan hatta bir tane de ansiklopedi satın aldı. Kızı içeriye çağırmıştı ve ailesi yukarıdayken kızın kafasına sert bir şeyle vurup onu garaja taşıdı. Kızı boğarak öldürdü ve bedenine de saldırıda bulundu. Yani Jerry'de nekrofili eğilimi de başlamıştı. Daha sonra çaldığı iç çamaşırı koleksiyonu ve topuklu ayakkabı koleksiyonunu kızın bedenine giydirerek müstehcen pozlar verdiriyordu kızın bedenine. Ve eline bir demir testeresi aldı. Kızın ayağına topuklu ayakkabılar giydirdi ve ayağının birini bu testereyle kesti. Linda'nın sol ayağını buzdolabına, yani derin dondurucuya koymuştu. Bunu topuklu ayakkabı koleksiyonu için saklayacaktı. Daha sonra Linda'nın bedenini Willamette Nehri'ne attı. Karısına da garaja girmeyi artık yasaklamıştı. Kesinlikle ondan izinsiz garaja girmek yasaktı. yirmi altı Kasım bin dokuz yüz altmış sekizde yirmi üç yaşındaki Jan Susan Whitney arabasıyla yolda kalmıştı. Ve maalesef ki orada Jerry ile karşılaşmıştı. Jerry çekici çağırma bahanesiyle Jen ile bir diyalog kurmuştu ve daha sonra onu evine bırakmayı teklif etti. Ve kız da bu teklifi kabul etti. Ve Jerry çok geçmeden Jan Susan'ı arabada demir bir kemerle boğarak öldürdü. Ve kıza orada nekrofili eğiliminde bulundu. Daha sonra kızın bedenini alıp evinin garajına götürdü ve bu garajda birkaç gün boyunca kızın bedenini sakladı. Onu bir makaraya asmıştı ve bu makarada kızın bedenine yine çaldığı iç çamaşırı koleksiyonlarından giydirip müstehcen pozlar verdirerek fotoğraflarını çekiyordu ve birkaç kere de yine saldırıda bulundu. İşin, işin en garip tarafı ne biliyor musunuz? <laughs> Çok sinir bozucu ya. Ee, Jerry kızın bedenine saldırıda bulunurken, yani nekrofili eğiliminde bulunurken topuklu ayakkabıları kendisi giyiyordu, iç çamaşırlarını da. Bu şekilde saldırıda bulunuyordu. Daha sonra da e, yine topuklu ayakkabılar ayağındayken ve kadın iç çamaşırları üzerindeyken de e, çektiği fotoğraflara bakıp kendisini tatmin ediyormuş.
Daha sonra Jenny'nin göğüslerinden birini kesip bunu kağıt ağırlığı olarak kullanacağı bir e, obje yapmış kızın göğsünden. Ve Jenny'nin bedeninde Linda'nın kesmiş olduğu sol ayağıyla birlikte götürüp nehre atıyor. Çünkü Linda'nın ayağı çürümeye başlamış ve çok kötü kokuyormuş. O yüzden atmak zorunda kalmış. yirmi yedi Mart bin dokuz yüz altmış dokuzda on sekiz yaşındaki Karen Springer'ı bir mağazanın otoparkında silah zoruyla kaçırdı. Jerry bu saldırı sırasında yine kadın kıyafetleri içerisindeydi ve Karen'ı da alarak yine kendi evinin garajına götürdü. Garajda kıza iç çamaşırı koleksiyonlarını denettirdi. Yine ona müstehcen pozlar verdirtti ve fotoğraflarını çekti. Daha sonra da yine diğer kıza yaptığı gibi garajında bulunan makara sistemiyle kızı astı ve boğarak öldürdü. Ve yine Karen'ın bedenine de nekrofili eğiliminde bulundu ve kızın göğüslerini kesti ve onları plastik kalıp yapmak için kullanmış. Yani bir şey demeyeceğim. Karen'ın bedenini de yine birkaç gün tuttuktan sonra götürüp nehre atmış. yirmi bir Nisan bin dokuz yüz altmış dokuzda yirmi dört yaşındaki Sharon Wood'u yine Portland'da bir otoparktan silah zoruyla kaçırmaya çalışmış fakat bu sefer başarısız olmuştu. yirmi iki Nisan'da on beş yaşındaki Gloria Jean Smith'i yine kaçırmaya çalışmıştı fakat bu kez yine başarısız olmuştu. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz altmış dokuzda yirmi iki yaşındaki Linda Shelley'i yine bir alışveriş merkezinin otoparkından kaçırmaya çalıştı ve bu kez başarılı olmuştu. Linda Shelley'i de yine evinin garajına götürdü. Kıza orada saldırıda bulundu ve kızı boğarak öldürdü. Daha sonra ise yeniden birkaç kere daha nekrofili eğiliminde bulundu ve bu kez kızın göğüslerini kesmek yerine onun vücuduna elektrik akımı verip kızı yeniden hareket ettirmeye çalışmış. Yani gerçekten çok, çok manyak bir kafası varmış hakikaten. Yeniden canlandırmaya çalışmış elektrik vererek fakat bunda başarısız olmuş. Daha sonra Linda Shelley'nin bedenini de alıp yine nehre atıyor. Mayıs bin dokuz yüz altmış dokuzda bir balıkçı Linda Shelley ve Karen'ın bedenleriyle karşılaşıyor ve hemen polislere haber veriyor. Kızların bedenleri bulunduğunda tabii ki çok kötü haldeler. Suda kaldığı için ve çeşitli uzuvları kesildiği için. E, polisler yakında bulunan bir üniversite kampüsündeki kız öğrencileri özellikle sorgulamaya başlıyorlar ve onlara hani herhangi bir garip bir adam gördünüz mü ya da sizi kaçırmaya çalışan biri oldu mu gibi sorular soruyorlar. Çıkan sonuçlar ise Jerry Brudos'u işaret ediyor. Polisler kendisiyle görüşmek istediklerini söyleyip e, evinin adresini istiyorlar aslında. Burası bana biraz saçma geldi ama böyle yazıyordu bilgide. Çünkü polis niye evinin adresini istesin ki, zaten bulabilir.
Neyse. Polisler evin adresini istiyor ve Jerry ona, onlara evinin adresini yanlış veriyor. Yanlış verdiği için de tabii ki şüpheli konumuna düşüyor. Yani daha çok şüphe çekiyor. Polisler bir şekilde evini bulup gidiyorlar sonra. Demek ki bulmuşlar evi. Ondan sonra gidip garajı arıyorlar ve garajda tabii ki Jerry'nin iç çamaşırı koleksiyonunu, topuklu ayakkabı koleksiyonunu, kızların müstehcen fotoğraflarını ve onların orada yapmış olduğu uzuvlarından yapmış olduğu eşyaları falan buluyorlar ve Jerry tabii ki de tutuklanıyor. Tutuklamanın ardından zaten hemen itiraf da arkasından geliyor. Jerry her şeyi itiraf ediyor polislere. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz altmış dokuzda Jerry birinci derece cinayetten suçlu bulunuyor. Arka arkaya üç kez ömür boyu hapis cezasına çarptırılıyor. üç kez, çünkü ilk kurbanı Linda Slawson'ın bedeni asla bulunamıyor. Jerry normalde itiraflarını ederken bunu, bu kıza da yaptığı şeyleri itiraf ediyor. Ancak kızın bedeni bulunamadığı için Jerry bu cinayetten suçlanmıyor. Hapsedilirken de hücresine birçok topuklu ayakkabı kataloğu sipariş ediyor. Zaten topuklu ayakkabıları çok fazla sevmezdim. Şimdi iyice <laughs> nefret ettim. JERRY BRUDOS birçok kez temyiz başvurusunda bulunuyor fakat hiçbiri kabul edilmiyor. Jerry'nin karısına gelince, tutuklamanın ardından Jerry'nin karısı tabii ki Jerry'den boşanıyor. Çocuklarının ve kendinin ismini değiştiriyor ve farklı bir şehre taşınıyor. Kadın kocasının suçlarına yardım ve yataklık etmekten de suçlanmış aslında ama suçlarla bir bağlantısı bulunmadığı anlaşılınca da herhangi bir cezai işlem uygulanmamış. yirmi sekiz Mart iki bin altıda JERRY BRUDOS karaciğer kanserinden dolayı hayatını kaybediyor. Oregon Islah Departmanı'ndaki en uzun tutuklu Jerry Brudos'tur. Yani otuz yedi yıl boyunca hapishanede kalmış. Bir videomuzun, bir davamızın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Beni dinlediğiniz ve desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki dava videosunda görüşmeyi umut ediyorum. Hoşça kalın.